6 Ekim 2023 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Avrupa'ya yaz geri geliyor. Alman Meteoroloji Dairesi sıcaklıkların hafta sonu 26 dereceyi göreceğini açıkladı. Ülke genelinde güneşli ve açık bir hava bizi bekliyor. Ancak gece sıcaklıkları oldukça düşük olacak. Uzmanlar sürücüleri sis tehlikesine karşı uyardılar. Sabah saatlerinde görüş mesafesi 150 metrenin altına düşecek. Hava sıcakmış, aman ne güzel gezeriz diyoruz ama kazın ayağı öyle değil. Eylül ayı dünya tarihindeki en sıcak Eylül ayıydı. Muhtemelen bu senede en sıcak sene olacak. Sadece bir yılda 1.1 derece artış oldu ve bu hız devam ederse hepimiz öleceğiz. Aşırı sıcaklar Avrupa'da dang humması taşıyan sivrisineklerin sayısını da arttırdı. Bilim dünyası alarma geçti. Bu hastalığın öldürücülük oranı düşük ancak ateş ve şiddetli ağrıya neden oluyor. Zaten bir aşı geliştirilmiş durumda. Dünya Sağlık Örgütü hastalığın yaygın olduğu bölgelerde yaşayan 6-16 yaş arasındaki çocuklara aşı tavsiyesinde bulundu. Avrupa henüz bu bölgeler arasında değil. Koronanın da yeni varyantı çıktı. BA.2.86, başka bir deyişle Pirola. Almanya'da da görüldü. Yeni varyantımız hayırlı uğurlu olsun. Önceki varyantlardan farklı belirtileri var. Ağızda, dilde şişkinliğe, parmaklarda ağrıya ve deri dökülmesine neden oluyor. Öncekiler gibi soğuk algınlığı belirtileri yok. Korona vakaları da yükselmeyi sürdürüyor. Uzmanlar belirti gösterenlerin mutlaka test yaptırmasını önerdiler. Hafta sonu siyasetin gündemi de sıcak olacak. Hessen ve Bavyera eyaletlerinde eyalet parlamentosu seçimleri var. Toplamda 15 milyon seçmen sandık başına gidecek. Son anketlere göre Bavyera'da CSU, Hessen'da ise CDU önde görünüyor. AfD her iki eyalette de oylarını arttırmış durumda. Alman vatandaşı olanlar mutlaka oylarını kullanmalı. Aksi halde aşırı sağcılar bir milletvekili fazla çıkaracaklar ve onları biz finanse etmiş olacağız. CDU milletvekili Wanderwitz, AfD'nin yasaklanması üzerine bir önerge hazırlıyor. ARD'ye konuştu. Demokratik değerlerimizi ve devletimizi ciddi şekilde tehlikeye atan bir parti, yasaklamanın tam zamanı dedi. Bence çok geç bile kalındı. Irkçılık bunlar yüzünden normalleşiyor. 36 imzaya ihtiyacı var. CDU genel olarak yasaklanmasına karşı çıkıyor. Yeşiller ve SPD ise destekliyor. Parti kapatılırsa varlıklarına devlet el koyacak. Tüm milletvekilleri ve çalışanları işlerini kaybedecekler. Ancak seçmenleri ortadan kalkmayacak. Toplumu bu fikirlerle zehirleyen kaynakların kurutulması lazım. Meclis partiyi yasaklamaya karar verirse konu Anayasa Mahkemesi'ne taşınacak. İstihbarat bu işi en çok ciddiye alan kurum. AfD'yi bazı eyaletlerde aşırı sağcı şüpheli olarak takip ediyor. Öğretmenler Birliği okullarda cep telefonlarının yasaklanmasına ilginç bir şekilde karşı çıktı. Aileler çocuklarına ulaşmak istiyor açıklamasını yaptı. İngiltere bu konuda kesin kapatma kararı almıştı.
Berlin polisi ise yılbaşında atılan havai fişeklerin yasaklanmasını istedi. Bu yıllardır neden yasaklanmıyor onu da bilmiyorum. Başka ülkede olsa Almanya'da hayatta olmaz dersiniz. Bir sürü insan ölüyor bir gecede, binlerce insan yaralanıyor, on binlerce kuş ölüyor. Çocuklar, hayvanlar çok korkuyorlar. 3 kuruş vergi toplayacaklar diye ısrarla yasaklanmıyor. Almanya, Ukrayna'ya Patriot hava savunma sistemleri vereceğini açıkladı. Başbakan Scholz en fazla destek veren ikinci ülkeyiz diye konuştu. Birinci ABD. Patriotlar NATO ülkesi olan Türkiye'ye parasıyla verilmemişti. NATO üyesi olmayan Ukrayna'ya bedava verilecek. Avusturya'da Başbakan Nehammer yoksulluğa karşı faturayı ailelere kesti. Sıcak yemek yapmaya paranız yetmiyorsa McDonald's'a gidin, bir hamburger 1.40'a satılıyor dedi. Sosyal Demokrat Parti, Sağ Partili Başbakanın konuşmasının küstahlık olduğunu savundu. Siyasetçiler sağlıksız gıdalara reklam yasağı getirmeye çalışıyorlar. Başbakan McDonald's'a gidin diyor. Avusturya'da gıda fiyatları Almanya'ya göre daha yüksek. Üreticiler fiyatların savaş öncesi seviyelere dönmesinin asla mümkün olmadığını düşünüyor. Fransa'da otobüs şoförleri grevde, Paris'in de dahil olduğu 4 büyük şehirde ulaşım aksadı. Henüz bir anlaşma sağlanamadı. Grenoble şehrinde de bazı okullara bomba ihbarı yapıldı. 8 okul bu nedenle tamamıyla tahliye edildi. İhbar asılsız mı değil mi açıklanmadı. Dün bu yüzden bir öğrenci gözaltına alınmıştı. Hollanda Başbakanı Rutte Avrupa Birliği'nin genişlemesine karşı çıktı. Balkan ülkeleri ve Ukrayna ancak tüm şartları yerine getirirlerse katılsınlar. 2030'a kadar genişleme planlarını çok mantıksız buluyorum. Katılım şartlarından taviz vermeyelim dedi. Artık Avrupa Birliği'ne katılım konuşulurken Türkiye'nin adı bile geçmiyor. Oysa 15-20 yıl önce en güçlü üye adaylarından biri Türkiye'ydi. İngiltere'de bir İslami enstitü kundaklanmıştı. El Felah Enstitüsü saldırı öncesinde polise ihbarda bulunmuş. Saldırganlar ikinci kez gelip kundaklamışlar ve binayı ateşe vermişlerdi. Polis itfaiyeden sonra geldi. İhbar olmasına rağmen gelmiyorlar. Polisin artık bir yere gelmesi gerçekten zor görünüyor. Ancak bıçakla biri saldırıyor derseniz belki gelirler. Belçika Flaman bölgesinde Sosyalist Parti'nin lideri Rousseau, Roman toplumuna yönelik ırkçı söylemlerde bulunmuştu. Polislerle konuşurken bu esmer adamlara karşı daha sert cop kullanmalarını önermişti. Bu ifadeleri alkolün etkisiyle verdiğini söyledi ve özür diledi. Roman toplumu özrünü kabul etti. Sosyalist Parti lideri bile esmerleri daha sert coplayın diyebiliyor. Irkçılık gerçekten herkesin içinde var. Herkes bununla mücadele etmeli. İnsan doğası gereği kendinden olmayanı istemiyor. İlk insanlarda da böyleydi. Biz Sapiens türünden geliyoruz. Ancak dünyada Neandertaller, Denizovalılar ve Flores cüceleri diye 3 insan türü daha vardı. Onları savaşlarda yendik, başka kıtalara sürdük. Üstelik Neandertaller bizden çok daha iri ve güçlüydü. Denizovalılar Sibirya'da yaşıyordu. Soğuğa çok daha dayanıklılardı. Flores cüceleri çok daha az gıdayla yaşayabiliyorlardı. Ancak bizim başka kimsede olmayan bir özelliğimiz var. İşbirliği yapmak.
Bir sapiens bir Denisovalıyı yenemezdi ancak 10 sapiens 10 Denisovalıyı yendi. Aynı şekilde doğada da bu şekilde ayakta kalabildik. İşbirliği ve iş bölümü sayesinde. Bir insan asla bir aslanı yenemez. Ancak 100 insan 100 aslanı rahatlıkla yener. Örneğin Özlem Türeci ve Uğur Şahin aşıyı buldular. Ancak bunu Macar bir bilim kadınının Katalin Karikó'nun bulduğu teorilerin üstüne inşa ettiler. Nobel ödülünü de Kariko aldı. Bir pilot uçağı rahatlıkla uçurur ancak o uçağı yapamaz. Uçuş yazılımını yazan kişi de uçağı uçuramaz. Uçurmasına da gerek yok. En iyi yaptığımız şey işbirliği ve iş bölümü oldu. Sonra bizden farklı olmayan bir insan türü kalmadı. Biz de birbirimizi öldürmeye, birbirimizi sömürmeye başladık. Burada yine farklı olmayanları seçtik. Avrupalılar Afrikalıları sömürdüler. Gemilerle getirip köle olarak zorla çalıştırdılar. Çocukları kaçmasınlar diye fabrikalarda makinelere zincirlerle bağladılar. Böyle kalkındılar. Daha sonra kölelik kağıt üzerinde kalktı. Başka farklılıklar bulundu. Dinlerimiz, mezheplerimiz farklıydı. Dillerimiz, inançlarımız, kültürlerimiz farklıydı. Ve her defasında bir farklılık bulmamızı, karşı tarafı düşman görmemizi istediler. Çünkü ortada sınırlı kaynaklar vardı ve bir grup hep daha fazla kazanmak istiyordu. Gemiciler gemilerdeki farelerden kurtulmak için 15-20 fareyi bir kafese hapseder, 3 gün aç bırakır ve sonra gemiye salarlar. Eskiden yöntem buydu. Ve bu fareler diğer fareleri yerler, fare sayısı otomatik düşer. Şimdi düzeni tesis edenlerin uyguladığı taktik buna benziyor. Bir grubu diğerinin üstüne sal, onlar aralarında kavga etsin, birbirlerini yesinler ve biz her iki tarafa da silah satabilelim. Ama bu sürekli böyle devam etmeyecek. Bugün hepimiz mutluluğu arıyoruz. YouTube'da mutlulukla ilgili binlerce video var. En çok satan kitaplar hayatın anlamı ve mutlu olmanın yolları üzerine yazılanlar. Kreosus M.Ö. 6. yüzyılda şöyle demişti. Yaşayan hiç kimse mutlu değildir. Yaşayan hiç kimse mutlu değildir dedi. Ama biz olacağız. Çünkü bu çok kolay. Mutluluğun sırrı kilo vermenin sırrı gibi. Çünkü bu bir sır değil. Mutlu olmak isteyen oluyor. Göz doktoruna gittiğinizde doktor makineye önce bir mercek koyar. İyi göremezseniz değiştirir. Sonra yeniden değiştirir. Mutlu olmanın yolunu böyle böyle bulabiliriz. İnsanlar da değişir. Sabahları aynaya baktığınızda hiçbir şey fark etmezsiniz. Ama 10 sene sonra baktığınızda ne kadar çok değiştiğinizi anlarsınız. Şimdi bir app yapmışlar. İnsanları eski günlerdeki gibi gösteriyor. Oysa geçmiş ve gelecek diye bir şey yok. Sadece şimdi var. Ümit Yaşar'ın dediği gibi. Bak işte gizleri yaşamın, işte mutluluk. Gülümsüyor bir kapı aralığından. Ellerimizi uzatsak tutabiliriz belki. Şimdi ya da hiçbir zaman. Yarın sabah haftanın yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.